Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok cici, sevimli, görünüm itibariyle çok şık, zarif bir model. Modelimiz tek sıradan oluşmakta. Aslında çok kolay. Baktığınızda zor gibi görünebilir. İnanılmaz kolay bir model. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. Hemen zincir sayımızı çekerek başlayalım. Zincir sayımız arkadaşlarım on ve katları olarak dilediğimiz boyutta çalışabiliriz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. otuz tane zincir sanırım yeterli gelecektir. En son zincirden parmağımı tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen beşinci zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir aynı noktaya ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkinci trabzanın şu aradan giriyorum. Burada bir tane sık iğne yapıyorum. Yani bir tane pırpır oluşturdum. Tığımı sardım. Tekrar aynı noktaya bir tane ikili trabzan. Şimdi alt sıradan bir, iki, üç tane zincir atladım. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üç tane zincir atladım. Alt sıradan dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Aynı sık iğneyi yaptığımız zincir içerisine ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir. Bu en son yaptığım trabzanın belinden yani arasından giriyorum. Bir sık iğne. Burada bir tane pırpır oluşturduk. Tekrar aynı noktaya Bir tane daha üçlü trabzan, pardon ikili trabzan. üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Alt sıradan üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Aynı sık iğneyi yaptığım zincir içerisine iki tane ikili trabzan. Aynı noktaya çalışıyoruz. bir, üç, dört tane zincir. Bakın buradaki en son yaptığım trabzanın tepe noktasında ara boşluğuna geçiyorum. Bir tane sık iğne, burada bir tane pırpır oluşturduk. Şimdi aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan çalıştık. Şimdi burada tığımı sarıyorum. Bakın bir, iki, üç tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan. Bu kalan üç tane zincirimin de şu şekilde tığıma geçirdim en son zincirden. Burada bir kaydırma çalıştım. Başta olduğu gibi sonda da bakın iki tane trabzanım oldu. Başta iki trabzanla başladık. Bitişi de iki trabzanla tamamladık arkadaşlarım. Şimdi modelin ikinci sırasına geçiyoruz. İkinci sıramızda ne yapıyoruz? Birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Tek sıradan oluşan bir model. Şimdi bir, iki, üç, üç tane zincir, hatta dört çekelim, kenarımız kasma yapmasın. Buradaki ikinci trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bakın burada üç zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir, aynı zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci trabzanımın ara boşluğuna geçtim. Bir sık iğne, bir tane pırpır oluşturduk. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Şimdi buradaki altı zincir boşluğuma bakın tığımı sarmıyorum. altı zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Buradaki üç zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç tane zincir, üç zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan. bir, üç, dört zincir, hemen bir tane pırpır oluşturdum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. Buradaki altı zincir boşluğuma Bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Aynı zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci trabzanın ara boşluğuna girdim. Bir sık iğne. Burada bir tane pırpır oluşturduk. Tekrar aynı zincir boşluğuna bir tane daha ikili trabzan. Bakın buradaki altı zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Buradaki çiçeğimi buraya sabitlemiş oldum. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki yani kenardaki iki tane kenar trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Ve burada modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Üçüncü sırada ne yapıyoruz arkadaşlarım? Tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki ikinci trabzanımın üzerine trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. üç zincir boşluğuma sık iğne. üç tane zincir, aynı zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan. dört tane zincir, bu ikinci trabzanın ara boşluğuna bir sık iğne, bir pırpır oluşturdum. Tekrar bir tane daha ikili trabzan. altı zincir boşluğuma geçtim. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir, üç zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir. Tekrar burada üç zincir boşluğumuza iki tane trabzan, dört zincir, bir tane pırpır oluşturduk. Tekrar aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan, altı zincir boşluğuma bir sık iğne, üç, dört, beş, altı tane zincir, üç zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, tekrar üç zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, dört zincir, ikinci trabzanın ara boşluğuna geçtim, bir sık iğne, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Buradaki altı zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, buradaki iki kenar trabzanımı da örüyorum ve modelin üçüncü sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlar model her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Yani tek sıradan oluşan çok kolay bir model. Dilerseniz bir sıra daha yapalım. Bakın dört tane zincir, Buradaki kenar trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, üç zincir boşluğuma sık iğne, üç tane zincir, aynı boşluğa iki tane trabzan, dört tane zincir, bir tane pırpır oluşturduk. Aynı noktaya ikili trabzan, altı zincir boşluğuma sık iğne, üç, dört, beş, altı zincir, üç zincir boşluğuma sık iğne, üç tane zincir, aynı üç zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan, dört tane zincir, bir tane pırpır oluşturuyoruz. Tekrar bir tane daha ikili trabzan, üç zincir boşluğuma sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, üç zincir boşluğuma sık iğne, üç tane zincir, aynı zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan, dört tane zincir, bir tane pırpır oluşturduk ve bir tane ikili trabzan. Tekrar zincir boşluğuma sık iğne, bir, iki, üç tane zincir, kenardaki iki tane trabzanımı da örüyorum ve sıramızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Benim anlatabileceğim bu kadar. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlarım, model tek sıradan oluşan çok kolay ve çok güzel bir model. Çok zarif. Bakar mısınız? Çiçekleri çok güzel görüntüde ve çok kolay. Evet. Burada modelin bakın büyütülmüş hali de bu şekilde. Modelimiz çok güzel, çok zarif. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz tek sıralı kolay bir model. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.